Evet.
Son haftalarda memleket meselesi haline getirdiği muhalefetin bir soru var. Ben de size sormak istiyorum aynı soruyu. 128 milyar dolar nerede?
Vallahi bu konuyla alakalı biliyorsunuz hükümet yetkilileri de açıklama yapıyorlar. Bunun bir yalan olduğunu, bir algı operasyonu olduğunu hep birlikte görüyoruz. Yine ben bu noktada bir eleştiri yapmak istiyorum. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi bir şey belirliyor muhalefet olarak. Nedir? 128 milyar dolar nerede? Doğru olmuş, yalan olmuş, şu olmuş, bu olmuş değil. Sanki burada bir kayıp var diye göstermeye çalışıyorlar. O gün Canan Kaftancıoğlu'na A Haber'i tebrik ediyorum. Bir muhabiri çok güzel bir soru soruyor. Bununla alakalı cevap veremiyor. Şimdi 128 milyar dolar nerede? Bugün Merkez Bankası Başkanı anlattı nerede olduğunu. Sanki öyle bir durum var ki birisi aldı da bunu cebine attı gibi bir imaj çizmeye çalışıyorlar.
Yani çuvallara doldurup biri paraları götürmüş gibi bir algı var ya da böyle bir yanlışlık var.
Ama Murat Bey, şimdi şöyle bir durum var. Bu konuyla alakalı sosyal medyaya baktım. Kimler savunuyor diye. Sayın Fahrettin Altun bu konuyla alakalı ciddi bir mücadele veriyor. Grup başkan vekillerinden ciddi bir mücadele veren var. Ama onun dışında bu pankartla alakalı vesaire alakalı olayın içerisine herkes girip AK Parti'nin tam tersine burada hiçbir yanlışı olmadığını ve bunun bir algı operasyonu olduğu noktasında tepkisini ortaya koymuyor. Bakın ben olsam bu pankartın karşılığında bir pankart asardım. O da şu olurdu. Ey Cumhuriyet Halk Partisi, tacizcilere ve tecavüzcülere partinde neden cevap vermiyorsun? Ceza vermiyorsun? Bakın ben bunu asardım. Eğer iş pankart asmaya gidecekse sorardım. Ey Mansur Yavaş, Ankara'daki 25 milyonu Sinan Aygün'e kimden istettirdin? Ben de bunu sorardım. Ekrem İmamoğlu'na sorardım. Binlerce arabayı yan yana, işte binlerce diyorum, yüzlerce arabayı yan yana koyup tasarruf şovu yapıp arkasından nasıl araç kiraladın ve millete bunu nasıl yutturmaya çalıştın diye ben de bir pankart asardım. Ama öyle bir duruma geliyor ki sanki muhalefet söyleyecek, hep de iktidar bunu savunmak zorunda kalacak. Hayır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaptıklarına karşı maalesef algı operasyonu yapan Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı bu noktada AK Parti'nin, Cumhur İttifakı'nın bir anlamda zayıf kaldığını düşünüyorum. Ve bunu çok net olarak söylüyorum. Bunu söylememin sebebi şu. Şimdi taciz ve tecavüz hadiseleriyle alakalı ben biliyorsunuz programlarımda da bunu çok gündeme getirmedim. Çünkü bu tip hadiseleri konuşmaktan çok hoşlanmıyorum. Ama eğer ki olmayan bir hadiseyi, yalan bir hadiseyi konuşmaya kalkarlarsa CHP'nin yaptığı gerçek hadiseleri, taciz, tecavüz olaylarının pankartlarının bütün Türkiye'de, bütün köprülerin üstünde, bütün camlara asılması lazım. Ne denmesi lazım? Ey Cumhuriyet Halk Partisi, partinde tacizcilere ve tecavüzcülere hangi cezayı verdin? Bu soruyu sormak lazım değil mi kıymetli izleyiciler?
Sayın Mansur Yavaş'a Ankara'da Sinan Aygün'le alakalı arasında geçen 25 milyon TL hadisesini sormak gerekmiyor mu? Ekrem İmamoğlu'na yan yana dizdiği arabaları sormak gerekmiyor mu? Sormak gerekiyor. Bu konularda tepki koymak lazım. Bu konuların tam tersine yaptıkları bu yalan algı operasyonunun üstüne gitmek gerekiyor diye düşünüyorum. Ve öyle bir şey ki yalan söyleyelim, İnanılırsa da olur, inanılmazsa da olur. Tuttuğu kadar anlayışı Cumhuriyet Halk Partisi'ne yerleşmiş durumda.
O fotoğrafı da biraz anlatır mısınız kısaca? Mahmut Tanal, CHP İstanbul Milletvekili değil mi?
Mahmut Tanal mecliste 128 milyar dolar nerede diye pankart asıyor. Yani bu iş eğer pankart işine giderse dediğim gibi ben AK Parti'nin çok daha kuvvetli pankartlar hazırlayabileceği noktasında hiç tereddütüm yok.
Hı hı.
Ya bunu da söylemem gerekiyor. Evet.
Şimdi geldik mi o dosyaya Osman Bey? İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kumanya alım ihalesi.
Evet. Şimdi Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Sayın Mahmut Tanal, Cumhuriyet Halk Partililer. Şimdi ben size esas pankart asabileceğiniz, pankart hazırlayabileceğiniz kendinizle ilgili bir meseleyi gündeme getiriyorum. Umarım bu konuyu izlersiniz. Bakalım bununla alakalı cevabınız ne olacak? Şimdi ben size soruyorum. Ramazan iftariyeliyle alakalı bir kumanya ihalesi çıkıyorlar.
Hı hı.
Şimdi size ihale ile alakalı belgeleri getirdim. Özellikle kıymetli İstanbulluların bu konuyu çok iyi izlemelerini rica ediyorum. Bakın buyurun. Bir ihale açılıyor. Gerçi şu aşağıyı göstermeyelim de arkadaşlar. Firmanın isminin gözükmesini çok arzu etmiyorum. Göstermeden. Evet, şu kısmında iftarlık kumanya paketiyle alakalı bir ihale açılıyor Murat Bey.
Hı hı.
Yani ne deniyor? Kumanya alınacak. Bu iftarlık kumanya. Bununla alakalı açılan ihalenin sonucunda deniliyor ki, hemen size göstereyim. Çok özür diliyorum. 3 tane menü istiyoruz diyorlar. Şimdi menüyü ekrana verebilir misiniz? Rejiye rica ediyorum. Şuradaki menüyü. Evet. Şimdi size menüyü getiriyorum ekrana. Bu menü neyin menüsüdür? İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ramazan iftariyeliğiyle ilgili bir kumanya menüsü yayınlıyor. Buna diyor ihaleye girin ve bu ihaleyi alın diyor. Şimdi burada bakın birinci menü dediği kısımda işte Medine hurması, sandviç ekmeği, kaşar peyniri, işte kapya biber, su pet şişe, kutu meyve suyu ve ıslak mendili birinci menüde diyor ki bundan. İkinci menümüz şu olacak, üçüncü menümüzde yanında gördüğünüz menü olacak diyor. Ve siz diyor bunu bize ihaleye çıktık, ihaleyi alın ve bu menüyle alakalı 30 günlük bize hizmet verin diyor.
Şimdi ekranlara getirir misiniz? Buyurun. Şimdi tek tek gösterelim. Kıymetli izleyiciler. Bakın bu birinci menü. Birinci menü. Şu elimde gördüğünüz birinci menünün içerisinde bir meyve suyu var. Bir beyaz peynirli sandviç var. İki tane hurma var. Bir peçete, bir ıslak mendil var. Bir kırmızı biber var. Bir de su var. Şimdi diyor ki ben bunu 29 TL'ye, şu anda ihaleyi kazanan kişi bunun için 29 TL para alacak. Bu paket için.
29 lira.
29 lira.
Hı hı.
Peki bu paketin gerçek değeri ne diye bir araştırmaya girdim. Kıymetli izleyiciler, bu menü 1. 29 liraya İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin aldığı bu paketin gerçek bedeli 7.52 TL. Pazarlıksız aldığım fiyat. Pazarlıksız aldığım fiyat bugün 7.52 TL.
7 lira 52 kuruş.
Kaça verilmiş ihalede? 29 TL'ye.
29.
Bakın bu birincisi.
Hı hı.
Şimdi size ikinci menüyü getiriyorum. İkinci menüde de bir ayran var. Kavurmalı
Sandviç var.
sandviç var. Çok affedersiniz. İki tane hurma, yine kırmızı biber, ıslak mendil, normal mendil ve bir tane de su var.
Hurma var. Hı hı.
Görüyorsunuz. Bunun da bedeli şu anda 12.81 TL.
Alış fiyatı bahsediyorsun.
Alış fiyatı. Hayır, yani bugün gidin Ankara Gimat'tan fiyatını sorun, pazarlıksız. Mesela bunun içindeki kavurmaya 9 TL yazdırttırdım. Bakarsanız orada ikinci menüde ben bu fiyatları aldım bugün. Kendim gittim marketten aldırttırdım.
Hı hı.
9 TL.
9 lira.
Normalde bunu 8 TL'ye de çok rahatlıkla bu kavurmayı alabilirsiniz 80 gram.
Hı hı.
Mesela ben orada örnek veriyorum ıslak mendil peçeteyi en yüksek fiyatlardan yazdırmaya kalktım. Çok daha ucuza alabilirsiniz. Şimdi buradaki mesela ayranın fiyatını 90 demiş. Bunu 0.85'e 0.80'e ayranı büyük pazarlık yaparsanız büyük alımda yapabilirsiniz. Benim aldığım fiyat 12.81 TL. İstanbul Büyükşehir Belediyesi kıymetli izleyiciler bu elimde gördüğünüz paketi 29 TL'ye almış.
29 liraya.
29 TL şu anda ihaleyle alındı bu. Bakın şimdi size üçüncü menüyü getiriyorum. Yine 29 TL karşılığında. Ne var bunun içinde? Sandviç ekmeği, meyve suyu, iki tane hurma, yine kırmızı biber. Bu sefer de sandviçimiz kaşar peynirli Murat Bey. Peki bunun bedeli ne kadar? Evet, bunu da gösterirseniz ekranda 8.52 TL. 8.52 TL'lik bu kumanyayı şu anda İstanbul Büyükşehir Belediyesi 29 TL'ye ihale etti ve verdi, aldı kişi. Ya Allah aşkına. Şimdi burada bir sormak istiyorum. Mübarek Ramazan günü. 8 lira nerede, 52 lira? 29 lira nerede? Ki ben pazarlık yapmadım Murat Bey. Bakın toptan alırsam, bunların aldığı fiyatlarda almaya kalksam inanıyorum bunu 7.50'lere, 7 liraya kadar çektirtirebilirim.
Şimdi ben burada şunu sormak istiyorum. İstanbulluların paraları nereye gidiyor? Bu paraları, bu yaptığınız sizin kumanyadan dahil olan paralar kimlere gidiyor? Bizi izleyen izleyicilerimize sormak istiyorum. Bakın çok fahiş fiyatlardan bahsediyorum. 29 liraya ihaleye aldılar. Sadece bunun içinde nakliye bedeli yok. 29 liraya aldıkları ihaleye alan kişi bunu şu anda benim fiyatımla 8.52'ye mal ediyor Murat Bey.
Evet.
Bu aradaki para nereye gidiyor? Ya bir insan %30 kazanır, esnaftır. Ya %40 kazansın. %300 para kazanmak nerede Murat Bey? Bakın inanılmaz paralar kazanıyor.
%300'den fazla.
Nasıl yapmışlar kıymetli izleyiciler biliyor musunuz? Bu 3 paketi bir gün beyaz peynirli kumanya dağıtıyorlar. Bir gün kavurmalı kumanya dağıtıyorlar. Bir gün de kaşar peynirli kumanya dağıtıyorlar. 3 gün ayrı ayrı dağıtıyorlar. Yani 30 günün 10 günü biri, 10 günü biri, 10 günü biri olarak dağıtılıyor.
Bizim en ucuz mal ettiğimiz hangisi Osman Bey?
7.52. Beyaz taze kaşar peynir dilimli olan 7.52 liraya mal oluyor.
Şu en sağdaki değil mi?
Evet. Beyaz peynirli olan da 8.52 liraya mal oluyor.
Hı hı.
Görüyorsunuz. Fiyatlar bu.
Ne kadar alınmış peki belli mi?
29 liraya.
Totaldeki şey ne kadar?
O ihale bedeli de yazıyor.
Maliyet. Hı hı.
Ama totalindeki aldıkları fiyatı aldıkları adete böldüğümüz zaman tanesi 29 TL'ye çıktı. Çok net olarak ortaya çıkıyor. Burada çok ciddi olarak vatandaşın parası birilerine gitti diye düşünüyorum. Çünkü niye? Şimdi bu ihaleye giren bir kişi. Ben buradan soruyorum. Allah aşkına. Bu ülkede %30, %40'la gıdacı kardeşlerim. Para kazanacağınız bir işe girseniz bu işi alırsınız. %30, %40'da iyi bir para kazanmak şekli. İşte size söylüyorum. Bedelleri ortaya koyuyorum.
O çok güzel bir hazırlık yapmışsınız. İsterseniz o paketi verin, açalım şuraya bir izleyicilerimiz de görsün.
Buyurun.
Şimdi biz bunu kaça mal ettik Osman Bey?
Onu 8.52, 3. menü.
8 lira 52 kuruş mal ettik.
Evet.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu kumanyaya ne kadar ödedi?
29 TL. Buyurun.
Kameraman arkadaş burayı çekerseniz.
Buyurun.
Buyurun Osman Bey. Bu
Masayı da gösterirseniz Cimmy'ye rica ediyorum. Buyurun.
su ve arkasında meyve suyu. Bir sandviç var. Bu kaşarlıydı değil mi Osman Bey?
O beyaz peynirliydi.
Beyaz peynirli hurmalarımız, ıslak mendilimiz ve yanında da bir kırmızı biber var. Biz bunu 8 liraya mal ettik.
8.52.
8 lira 52 kuruşa mal ettik. İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu gördüğünüz ürünlere tam tamına 29 lira 99 kuruş ödedi.
Evet. İşte şimdi nereye gidiyor İstanbulluların paraları? Ben soruyorum. Yani bunları konuşmuyor kimse. Hükümete karşı algı operasyonlarını kafalarına göre yapıyorlar. İşte buyurun sadece kumanya işinde. Ben milletimize şunu sormak istiyorum. Bir kumanya işinde böyle fahiş fiyatlar varsa Siz düşünün ki büyük işlerde hangi fiyat farkları olacak? İşte görüyorsunuz, her şeyi ortaya koyuyoruz.
Evet.
İşte belgeleriyle ortaya koyuyoruz. Şimdi sabahtan akşama kadar kalkıp da şimdi vatandaşa patates soğan verme diyen Kılıçdaroğlu'na şunu sormak istiyorum. 8.52'ye mal ettiği bu kumanyaları 29 liraya ihale eden Ekrem İmamoğlu'na da soracak mısınız? Soruyorum.
Evet.
Ben burada vatandaşımızın önüne getirdim. Yani eğer isterse bir de kavurmalısı var. Bu daha pahalı. Kavurmalısı da 12.81 liraya mal oluyor.
Hı hı.
Görüyorsunuz Murat Bey.
Evet.
Ve Murat Bey o kadar enteresan ki mesela 80 gram diyor, kavurma diyor. 80 gramlık zaten kavurma paketi yok. O paketlerde kime 80 gram gitti, 60 gram mı gitti, 50 gram mı gitti, kim takip edecek bunları? Bu da belli değil. Bu da işin başka bir tarafı.
Hı hı.
İşte ben vatandaşımız görsün diye bunları tek tek getirdim.
Şimdi daha büyük işlerde daha neler oluyor dediniz ya.
Evet.
Daha neler oluyor söyleyelim. Geçtiğimiz günlerde bir
Geçen sene yardım paketlerini hatırlayın. 70 liralık paketler 150 liraya gitmişti geçen sene.
evet aynen öyle. Ankara